Hanımların oluşturmuş olduğu tezgahtayız. Gene birbirinden muhteşem görüntüleri biraz da aslında bu işi sahiplenen, işin içerisinde merkezinde olan hanımefendiden biraz öğrenmek istiyoruz. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben e, Karapürçek Kadın Girişimi Kooperatif Başkanı ELDA İBİL.
Evet, kadın istihdamı için çok önemli. Özellikle Sakarya ilimiz, Karapürçek e, ilçemizle ilgili yerel kültürümüzü de aslında e, sürdürüyor olmanız son derece önemli. Biraz bilgi alabilir miyiz? Nasıl başladı bu e, serüven?
İlk önce kaymakamımızın vasıtasıyla başladı. Bizi e, destekledi kendisi. E, neler yapabiliriz? İşte cennet hurmaları bozuluyor, yerlere dökülüyor, ziyan oluyor. Onları değerlendirelim, neler yapabiliriz diye. Cennet hurmasının pekmezini yaptık. Bizim büyüklerimizden de gelen bir şeydi ve çok da güzel, lezzetli. Yakında coğrafi işaretini de alacağız inşallah. Ee, diğer ürünlerimizi de sezonu oldukça her şeyi doğal haliyle e, üretmeye çalışıyoruz. İşte, yani eriştelerimizi köy sütüyle, köy yumurtasıyla yapıyoruz özellikle. Yani turşularımız, salçalarımız hepsi gönül rahatlığıyla insanların tüketebileceği ürünler hepsi de el emeğiyle yapıyoruz.
Evet, az önce girişte söylediniz elbette, güzel, bu cennet hurması dediniz, dökülüyor, işte kayboluyor aslında bakıldığı zaman belki. Ee, sonrasında e, cennet sebzesinin e, meyvesinin dışında bölgeye ait olan farklı e, özellikle e, dediğiniz gibi işaretini de alacağız dediniz, coğrafi işaretini de alacağız dediniz. Başka ürün yelpazeleri var mı?
Yani aslında bizim orada yetişen her şeyi biz değerlendiriyoruz. Fındıksa fındık. Yani mesela yaptığımız acıkaları insanlar çok beğeniyor. Salçalarımızı vesaire. Kendi ürettiğimiz, kendi oradaki üreten bayanlardan alıp yapıyoruz hepsinde. Yaptığımız büyüklerden gelen her şeyi yapıyoruz. Dediğimiz gibi bizim özelimiz e, cennet hurması pekmezi, süt reçelinden, e, bütün reçel çeşitlerinden, kivi reçeli, mandalina, limon çeşitlendirmeye çalışıyoruz. Sezonunda ne varsa onu üretiyoruz. Daha da e, düze- üretmeye devam edeceğiz inşallah.
Geliştireceksiniz.
Çoğaltacağız. Evet inşallah.
Peki e, toplam kaç hanımefendiden oluşuyor bu kooperatif?
Toplam ilk başta dokuz kişiden başladık. Ama dört beş kişi sürekli yapıyoruz bu işi. El emeğiyle yani devam ediyoruz bu şekilde. Arkadaşlarımızla uyum içerisinde anlaşarak bu şekilde devam ettiriyoruz.
Peki normalde bizi e, şu an ekranları başında izleyen izleyicilerimiz baktığında ürünleri muhtemelen Şaban abi detaylandırıyor, gösteriyor ve çok ilgi aslında gören ürünler bunlar.
Evet. Evet.
Çünkü doğal oldukları için.
Evet.
Bize nasıl ulaşacak insanlar tüketmek isteyen insanlar?
E, bize Instagram üzerinden ulaşabilirler. Eli Bereketli Instagram üzerinden alışa, e, ulaşabilirler. E, daha sonra işte e, numaralarımızı paylaşabilirsiniz inşallah. Oradan da ba- beni arayıp e, o şekilde de ulaşabilirler. Üretim yerimiz var. Hocaköy'ünde, Karapürçek Hocaköy'ünde, e, merkezde. Eski bir okul vardı. Orayı tadilat yaptırdık. Ve orada üretim yerimiz. Oraya da bekleriz yani. Yolu düşenleri memnun oluruz.
Bu şekilde.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ee, çarşınız pazar olsun inşallah. Kooperatif Başkanımız Elda Hanım'ın söylemleri sonrasında yine kooperatif üyeleri hanımefendiler e, tezgahın hemen arkasındayız. Hazır yakalamışken boşlukta, bu arada çok inanılmaz yoğun bir ilgi var. Bu ilgiyi nasıl efendim, öncelikle sizi tanıyalım.
Saniye Bilgin, Kadın Kooperatif'te bu işi kurduğumuz işte beraber, hep beraber çalışıyoruz. Üretimlerimize devam ediyoruz. Değişik değişik. Hı hı.
Evet, Elda Hanım az önce ifade etti. Aslında ilçenizin kaymakamının önderliğinde başlayan bir oluşum.
Evet. Ha, evet, birlikte. Evet.
Sonrasında bu muhtemelen çığ gibi büyüdü.
Evet.
Siz değerli hanımefendiler bir araya gelerek e, her geçen gün büyüterek bu işi.
Evet. Evet. Daha da ilerlettik. Evet. Hı hı.
Peki
Daha da ilerletmeye devam edeceğiz.
şu an normal burada aşağı yukarı bir otuzun üzerinde e, farklı ürün yelpazesi var.
Evet. Evet.
Peki bu sezon içerisinde planlamış olduğunuz farklı çalışmalar var mı?
İlla ki yapacağız farklı çalışmalarda.
Evet. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Sağ olun. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Aysun Kemik, yine kooperatif başkanı, e, ikinci başkanı olarak e, kadın grubunda devam ediyoruz ve etmeye de çalışacağız. Pes etmeye hiç niyetimiz yok. Farklı ürünler üretmeyi e, günden güne daha çok e, düşündük, edeceğiz de inşallah.
Çok güzel. Tabii belli bir bu oluşumun içerisinde muhtemelen bir görev dağılımı var.
Evet.
Bir Ar-Ge e, grubunuz da var muhtemelen.
Evet.
Hani hangi ürünleri e, faaliyete geçirirsek e, etkileşim alırız düşüncesiyle çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, yapıyoruz.
Toplamda şu an kaç ürününüz var?
Kaç ürünümüz var? E, otuzu geçmiş bir ürünümüz var.
Evet.
Daha da olacak.
İnşallah. Peki e, bizim kooperatifimize katılmak isteyen hanımefendiler nasıl bir e, yol çizmeleri lazım?
Nasıl biliyor çizmeleri lazım? Çok farklı farklı e, bir e, el emeğinle bir ürün çıkartmaları gerekiyor. Düşünüp de öyle katılmaları gerekiyor.
Hmm. Evet.
E, bu sade belirli bir stand ürünlerle olmuyor.
Hı.
Çok çeşit bulunması lazım. Çok, çok farklı.
Evet. Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Hanımefendi sizi tanıyabilir miyiz?
Gülsüm İbil.
Evet Gülsüm Hanım, e, az önce kıymetli başkanlarımızın ve e, kooperatif arkadaşlarınızın ifade ettiği sözlerin üzerine siz neler söylemek istersiniz?
Ben neler söylemek isterim? Önce sabırlı olmak gerekiyor.
Evet, çok önemli.
Bir de arkadaşlar arasında hep beraber karar verip hep beraber yaptığımız için bugüne geldik.
Maşallah.
He, kararımız beraber. Hepsi beraber.
Tabii bu işin aslında bakıldığı zaman e, tabii ki bilgi, birikim, deneyim bunlar önemli şeyler ama istişare, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Doğruyu
Mesela çam kozalağı. Onu ben on senedir yapıyorum. Ama buraya geldiğimizde hep beraber yaptık.
ne güzel.
Mesela öteki başka bir şey biliyor. O bilgisini paylaşıyor öyle. Yani hep beraber.
Çok güzel. Efendim başarılarınız daim olsun.
Amin inşallah.
Ee, harika bir iş yapıyorsunuz.
Bence de çok güzel.
Türkiye'nin her tarafındaki kadınlarımıza aslında biraz da model olacak belki bu çalışmalarınız. Bu manada da biz Sakarya T V olarak sizleri gönülden kutluyoruz ve her daim yanınızda olduğunuzu e, belirtmek istiyoruz efendim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet, bölgemizin eski oda başkanlarından ziraat mühendisi bizim de kıymetlimiz e, sevgili Hamdi abiyle burada tevafuk üzerine karşılaştık ve e, Karapürçekli hanımların kurmuş olduğu kooperatifle ilgili standtayız. E, efendim, öncelikle sizi gördüğümüzde çok sevindik. Nasılsınız, iyi misiniz kıymetli başkanım?
Teşekkür ederim. Sağ ol, sizleri sormalı efendim.
Eksik olmayın efendim. E, ne düşünüyorsunuz? Standı geziyorsunuz.
Ya tabii kooperatif olunca benim çok dikkatimi çekiyor. Nereye gitsem bir kooperatif yani yazısı gördüğümde orada muhakkak ilgileniyorum. Bu bayanlarla da daha önce e, süs bitkileri fuarında karşılaşmıştık. O zamandan beri de irtibatımız devam ediyor. Ve kendilerini tebrik ediyorum. Gerçekten e, özgüvenli yedi dokuz tane bayan bir kooperatif kurmuşlar. Ve harika işler yapmışlar. Yani ambalajları güzel, ürünleri çok güzel. E, ona, fakat onları tabii desteklemek lazım. Ve buradan bunları destekleyen bu A V M'nin sahibi Orhan Bey'e çok çok teşekkür ediyorum onların adına. Gerçekten e, bu kadınlara yönelik çalışmalarında A V M'ye yer vermeleri güzel bir şey. İnşallah bundan sonra da devam eder. Diğer kooperatiflere de böyle imkanlar tanırlar. Kadınlarımızı e, projeleri içinde görmek bizi gerçekten Türk tarımı adına gururlandırıyor. İnşallah güzel şeyler yapacaklar, başaracaklarına ben inanıyorum yani.
Evet kıymetli başkanım, tabii e, kadın istihdamı açısından gerçekten son derece önemli. Aslında e, az önce e, komisyondaki hanımefendilerden bir tanesiyle söyleşimizi, röportaj sonrası söyleşi yaparken söylemiş olduğu çok önemli, benim de çok etkilendiğim bir şey var. Aslında bu tüm Türkiye'ye de örnek olabilecek bir şey. Dedi ki hanımefendi, kadınların birinci derecede özgüvenlerinin gelişiyor olması, akabinde bir nevi rehabilitasyon gibi bir şey. Yani sabah kalktıklarında bir amacı var, akşam nasıl olduğunu anlamıyoruz dedi ve bu beni gerçekten son derece etkiledi.
Tabii yani kadınların projeler içerisinde olması çok önemli. Benim yaptığım tüm bu sosyal projelerde, tarımsal projelerde kadın önemli, özellikle yer veriyorum. Ben birkaç tane büyük bir projenin de danışmanıyım aynı zamanda. Ee, kadınların olmadığı bir çalışmada, etkinlikte başarı sağlamak gerçekten zor oluyor. Onun için kooperatiflerde kadınlara yer vermeli, kadın kooperatiflerini bütün e, ve Büyükşehir Belediye Başkanları özellikle Desteklemeleri gerekiyor. Çünkü onlara yön verecek, yol gösterecek, argesini, e, argesini yaptıracak.
Kılavuzluk yapacak, evet.
Çünkü bunlar hepsini başarmaları mümkün değil. Bir arge bile ay başlı başına bir iş. E, satış ayrı bir profesyonel bir iş. Üretim ayrı bir profesyonel bir iş. Tabii Büyükşehir Belediyesi ön ayak olması lazım bunlara. Bunların yetiştirdikleri tüm ürünlere Büyükşehir Belediyesi ya organik tarım ya iyi tarım uygulamasına sokup bu sertifikayı da almaları gerekiyor. O zaman e, hakikaten gerçekten çok daha kaliteli bir ürün, güvenilir bir ürün satmış olacaklar. E, kadınların olmadığı bir yerde e, başarı yakalayamıyoruz. Kooperatifler de bizim can damarımız. Yani Türkiye tarımsız, benim öyle bir şey sloganım da var. Türkiye tarımsız kalkınamaz. Tarım da kooperatifsiz kalkınamaz. Kooperatifler de kadınsız kalkınamaz. Onun için e, bu kadınlarımızı gerçekten yürekten kutluyorum. E, herkesin e, elinden gelen imkan ne varsa yardımcı olmalarını istiyorum. E, dertlerini tabii bunlar çok yetişmiş elemanlar değiller. Yani ne kooperatifçilikte ne üretimde işte kendi çabalarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bunda Büyükşehir Belediyesi ön ayak koyması gerekiyor. Kaymakamlık ön ayak olması lazım. İşte Orhan Bey gibi eşraftan insanlarımız bu kadınlara pazarlamada yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ama yine söylüyorum, bu işte en büyük etken Büyükşehir Belediyesi. Ekrem Bey'e ben bir söylemeye çalışacağım. E, buradan da duyuyorsa da e, bu kadınlarımıza iyi tutmasını istiyorum. E, çünkü başka türlü e, kalkınamayacağız. Yani nasıl yuvayı dişi kuş yapıyorsa ekonomiyi de dişi kuş yapacak. Bunu iyi bilsinler. Çünkü ben dokuz sene kooperatifler şube müdürlüğü yaptım. Erkeklerin e, ağırlıklı kooperatiflerimiz bizim. Ama birkaç sene sonra hep başarısızlığa uğruyoruz. Kadınların olduğu yerde başarı yakalamaya çalışıyoruz. Daha ciddiyetli oluyor. Daha e, işlerine sarı, sarılıyorlar. Tabii mesela sizin söylediğiniz şey çok çok önemli. Köylerde kadınlarımız çok zor durumdalar. Sosyal projeler yok. Kadınlarımız kalkıyor sabahtan akşama kadar hayvanda, ahırda, tarlaydı, bahçeydi. Hiç şey yok. Öyle hayvanları varsa yandı. Hiç boş vakti yok. Ne cenazede durur, ne bayramda durur. Ama erkek sağa sola gidiyor, işte etkinliklere katılıyor, kahveye gidiyor, şehre geliyor. Kendini stresten uzak, uzaklaştırıyor ama kadınlarımız maalesef bunu canlı canlı yaşıyorlar. Değişik örneklerini gördük biz bunu. Mesela Geyve'de çalışırken Menekşe Sokak'ta bir şey yaptık.
Halıcılık kursu verdik. Dedik kızlara şey yapalım. Birer tane takım hediye edelim. Bir de yün hediye edelim. Halı hediye edelim. Yani devam etsinler. Hiçbirisi istemedi. Niye istemiyorsun dedik. Biz bunları alırsak dediler köyde kalırız. Bizi köye verdiler. Biz köyde kalmak istemiyoruz. Köyde niye kalmak istemiyorlar? İşte bu sosyal yapılaşmadan dolayı kalmak istemiyorlar. Büyükşehir Belediyesi'nin, Milli Eğitim'in, yani tarımın kadınlarla ilgili bu e, sessiz çığlıklarına e, sahip çıkmaları gerekiyor. İşte bayanlarımız onun için, onlar için bu iş gerçekten değişik bir şey. Yorulmuyorlardır ben zannetmiyorum. Çünkü stres atıyor en azından. Para da kazanırlarsa çok çok daha güzel olacak. İnşallah başarılar diliyorum hepsine.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok önemli konulara e, değindiniz. Tabii aktif olduğunuz dönemde yapmış olduğunuz projelerle birlikte özellikle hanımefendilere kooperatifçilik anlamında işte kol kanat geriyor olmanız, öncü olmanız son derece de önemliydi. Kıymetli e, başkanımın ifade ettiği üzere aslında Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yüce bu konudaki hassasiyetini ben şifayen çok iyi biliyorum. Kendisini yakından tanıyan birisi olarak. E, muhtemelen bu e, röportajımızı kıymetli başkanımız izleyecek ama ben de e, kıymetli başkanım e, eş başkanla birlikte diğer yönetim kurulu arkadaşlarımıza da şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Sevgili Hamdi abinin öncülüğünde kıymetli başkanımızdan Ekrem Yüce'den bir randevu alıp bu projenizi gidip e, birebir sunum yaparsanız gerekli e, desteği alacağınızla ilgili en ufak şüphem yok. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Kalın sağlıcakla.
Teşekkür ediyoruz. Bir de Orhan Bey'in, Orhan Kocabıyık'ın bize böyle bir destek sağlamasına ayrıca e, ona çok minnettarız. Çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Serdivan A V M'deyiz ve çok güzel bir atmosfer, çok güzel bir e, tezgah. Muhtemelen kameramanımız sevgili Şaban abi çekiyordur detayları. Kısaca biraz bilgi vermek istiyorum. Efendim Serdivan A V M'de Karapürçekli hanımların bir araya gelerek oluşturmuş oldukları kooperatifle birlikte istihdam, kadın istihdamını güçlendirmek ve birlikten kuvvet doğar mantığıyla üretilmiş olan yöresel e, kültürlerimizle ilgili bir standtayız ve burada bir hanımefendiyle birlikteyiz. Efendim çok güzel bir tezgah.
Merhaba.
E, nasıl buluyorsunuz efendim?
Çok çok güzel buluyorum. Ee, emeğinize sağlık. Ee, ka- bir kadın dayanışması biliyorsunuz, hani şey yaptınız, söylediniz.
Hı hı.
Ee, hanımların ellerinden e, el emeği, evet.
El emeği,
Ee, sonra hepsi doğal, e, sütle, e, yumurtayla yapılmış ürünler. Efendim ben daha önce geldim. Süt reçelinden e, turşusuna efendim e, E, sirke çeşitlerimiz yani <laughs> böyle her şey var yani.
turşusuna, salçasına. Evet, çok güzel. Bak, bakıldığı zaman gerçekten birbirinden e, değerli ve aslında unutulmaya yüz tutmuş el emeği olan ürünler.
Evet. Evet. Kızılcıktan tutun efendim e, ev makarnaları, e, birçok çeşidi var.
Evet, elde yapılmış sanıyorum, orada ben peynir görüyorum. Bakın salça görüyorum, turşular görüyorum.
Evet.
Ee, orada sanki tahin pekmez gibi bir şeyler gördüm. Ee, gayet güzel. Tabii bu kadın istihdamı için çok önemli.
Evet.
En azından kadınlarımız boş vakitlerini böyle.
Çok güzel değerlendiriyorlar. Hatta burada da e, oyuncaklarımız da var. Görüyorsunuz. Olsun, onlar tekrar e, yapılır, üretilir yani. Çok güzel gelip e, görsünler. Karapürçek'e gittikleri zaman e, alışverişlerini çok rahat, e, gönül rahatlığıyla yapabilirler. Böyle yani.
Evet, çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.
Sağ olun, eksik olmayın.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.